Sivas Kongresi'nin yüz altıncı yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Sivas Belediyesi'nce yaptırılan Cengiz Topel İHA ve model uçak pistinin açılışı gerçekleştirildi. AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler, Yeşilyurt Mahallesi'ndeki iki yüz elli üç metre uzunluğunda, otuz metre genişliğindeki pistin açılış töreninde emeği geçenlere teşekkür etti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözüne atıfta bulunan Güler, biz biliyoruz ki çevremizdeki bölgesel riskler ve savaşlarda geleneksel manada konvansiyonel savaş sistemleri artık devre dışı kalmış durumda dedi. Artık pilotsuz uçak devrimlerinin yaşandığı dönemde bulunduklarına dikkati çeken Güler, şunları kaydetti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk geleceği ifade etme ve gençlerimize bir ufuk gösterme açısından çok veciz bir sözü var. İstikbal göklerdedir. Biz biliyoruz ki özellikle bölgesel risklerde, çevremizdeki bölgesel risklerde ve savaşlarda artık geleneksel manada konvansiyonel savaş sistemleri artık devre dışı kalmış durumda. Artık pilotsuz uçak devrimlerinin yaşandığı, pilotsuz İHA ve SİHA sistemlerinin günümüzde çok daha farklı uygulamaların yaşandığı ve özellikle yapay zekalı e, ve kısa pistlerden, uçak gemilerinden kalkan sistemlerin artık devreye girdiği bir dönemde yaşıyoruz. E, peki biz gençlerimizi, geleceğimizi de bu teknolojiyle mutlaka buluşturmamız lazım. Bizim vazifemiz. Eğer ülke, ülkemiz, Türkiye'miz bundan sonra da bölgesinde güçlü bir ülke olarak ve caydırıcı bir ülke olarak ekonomisiyle, silahlı kuvvetleriyle, hava savunma sistemleriyle ve vurucu güç olaraktan uçaklarıyla ve füzeleriyle eğer gelecekte ağırlığını koyamazsa bizim bu bölgede istikrarımızı ve güvenliğimizi sağlamamız mümkün değil. Allah'ın izniyle biliyoruz ki Türkiye'mizde, ülkemizin değişik illerinde yapıldığı üzere Teknofest gençliği bu konuda muazzam bir ilerleme ve merak içerisinde. Biz görüyoruz.
Malumunuz Türkiye son yıllarda özellikle teknoloji ve savunma sanayisinde büyük bir atılım gerçekleştirmiş. Kendi imkanlarıyla ürettiği insansız hava araçlarıyla dünya sahnesinde söz sahibi bir ülke haline gelmiştir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, siber suçlarla mücadelede otuz dört şüphelinin yakalandığını duyurdu. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, sahte ilan, kumar uygulamaları ve yatırım danışmanlığı adı altında dolandırıcılık yapan şüphelilerin jandarma ekiplerince yakalandığını belirtti. Operasyonda iki yüz yirmi beş milyon lira değerinde mal varlığına el konuldu. Şüphelilerden on dörtü tutuklandı, on üçüne adli kontrol uygulandı. Diğerlerinin işlemleri sürüyor.
Ankara, Adana, Muğla ve Edirne merkezli on üç ilde düzenlenen operasyonlarda sahte motosiklet ilanlarıyla dolandırıcılık yapıldığı, internetten kumar oynatıldığı ve tarım kredisiyle yatırım danışmanlığı adı altında vatandaşların kandırıldığı tespit edildi. MASAK raporları doğrultusunda otuz konut, altı araç ve kırk banka hesabına el konuldu. Yerlikaya, operasyonlarda görev alan tüm kurumlara teşekkür ederek, dijital mecralarda da huzuru bozanlara göz açtırmıyoruz dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Şen, Batman'da Türkiye Yüzyılı Buluşmaları programında konuştu.
Türkiye Yüzyılı bizim gönül coğrafyamızın rüyası. Türkiye Yüzyılı dediğimizde aslında büyük bir mazlum coğrafyanın bir rüyasını dile getirmiş oluyoruz. Onlar buraya bakıyorlar, Türkiye'ye bakıyorlar. Biz Türkiye Yüzyılı'nı Batman'la birlikte gerçekleştireceğiz. Bunu biliyoruz. seksen bir vilayet olarak el ele, gönül gönüle ve kardeşçe gerçekleştireceğiz. Bunu biliyoruz. Ve Türkiye Yüzyılı, Terörsüz Türkiye ön adıyla daha sonra Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi e, Komisyonu'na dönüştü biliyorsunuz. Ben de o komisyonun bir üyesiyim. O komisyonla birlikte gerçekleşecek. Yani Türkiye Yüzyılı'nın bir tacı olacak inşallah terörsüz Türkiye.
Türkiye Yüzyılı, gözyaşının dökülmediği, annelerin, babaların, kardeşlerin ağlamadığı bir Türkiye olacak. Terörsüz Türkiye, Türkiye Yüzyılı'nın tacı olacak dedi.
Gözyaşının dökülmediği, annelerin, babaların, kardeşlerin, ablaların, abilerin ağlamadığı bir Türkiye olacak. Ve terörsüz Türkiye, Türkiye Yüzyılı'nın tacı olacak inşallah. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Türkiye Yüzyılı'nı gerçekleştiriyoruz. Onun tacı ne olacak? Kardeşlik tacı olacak. Yani terörsüz Türkiye olacak. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü bizim bir davamız var. Ne demek davamız var? Çünkü gönül coğrafyamız, mazlum coğrafyalar bizden bunu bekliyorlar. Bizim onlara bir borcumuz var.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, dost ve kardeş Pakistan ile tarihten gelen köklü ilişkilerimizde temel amacımız, sağlam bir güvene dayalı dostluk ve işbirliğimizi her alanda daha da derinleştirerek geleceğe taşımaktır, dedi.
Pakistan, bölgesel ve küresel dengelerde söz sahibi olan, barış, güvenlik ve istikrarın sağlanmasında etkin roller üstlenen önemli bir aktördür. Özellikle son yıllarda gerek ekonomik kalkınma hamleleri, gerekse savunma ve dış politika alanlarındaki vizyoner yaklaşımlarıyla uluslararası sistemdeki yerini her geçen gün daha da güçlendirmektedir.
Türkiye olarak köklü tarihi dostluk ve kardeşlik bağlarımızın bulunduğu Pakistan'ın bu güçlü ilerleyişini büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz. Bizim için Pakistan, dost bir devletten öte sarsılmaz kardeşliğimizin, ortak kader anlayışımızın ve dayanışma ruhumuzun bir eşidir.
Güler, Pakistan Büyükelçiliği'nde Pakistan Savunma Günü dolayısıyla verilen resepsiyona katıldı. Programda konuşan Güler, Pakistan'ın bölgesel ve küresel dengelerde söz sahibi olan, barış, güvenlik ve istikrarın sağlanmasında etkin roller üstlenen önemli bir aktör olduğunu söyledi.
Dost Pakistan Silahlı Kuvvetleri ile birlikte gerçekleştirdiğimiz askeri eğitim ve tatbikatlardan, savunma sanayi projelerine kadar savunma ve güvenlik alanlarındaki işbirliğimizi ve tecrübe paylaşımımızı en üst seviyelere çıkardık. Aynı şekilde ticaretten teknolojiye kadar uzanan geniş bir alanda yürüttüğümüz çalışmalar, yakın işbirliğimizin ne denli etkin olduğunu ve geleceğe birlikte yürüme irademizi de açıkça ortaya koymaktadır. Türkiye ve Pakistan arasındaki stratejik ortaklık doğrultusunda özellikle savunma sanayi alanında birçok projeyi başarıyla sürdürmekteyiz. Bilhassa Milgem projesi kapsamında inşa edilen gemiler hem birlikte çalışabilirliğimizi hem de omuz omuza verince neleri başarabileceğimizi açıkça ortaya koymuştur. Bu şekilde sonuç odaklı ortak projelerin yürütülmesinin yanı sıra ülkelerimiz arasındaki karşılıklı güven esaslı yaklaşım ve yeni kapsamlı işbirliklerine de zemin hazırlamaktadır. Türkiye ve Pakistan'ın her geçen gün daha da güçlenen emektaşlığı sadece ülkelerimiz için değil, aynı zamanda bölgesel barış ve istikrar açısından da kritik önem taşımaktadır.
Nevşehir'de otomobil ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu dört çocuk on dört kişi yaralandı. Çardak-Akhisar Karayolu'nda İ yönetimindeki otuz üç A D G sıfır yetmiş bir plakalı otomobil ile N M Ö idaresindeki sıfır altı D D P dört yüz on sekiz plakalı hafif ticari araç çarpıştı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine kaza yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada iki araçta bulunan dört çocuk on dört kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Sürücü İ İ'nin yakınlarıyla Kapadokya bölgesini gezmek için Mersin'den geldiği öğrenildi.
Karabük'ün Safranbolu ilçesinde evde çıkan ve ormana sıçrayan yangın, güvenlik kamerasınca görüntülendi. Tayyip köyünde dün çıkan yangının güvenlik kamerası görüntülerinde, ahşap yapının çatı kısmından dumanların çıktığı görülüyor. Görüntülerde, yardıma gelen kişinin pencerelere merdiven uzatarak evin içini kontrol etmesi yer alıyor. Kayıtlarda ayrıca, kısa sürede evi saran alevlere hortumla su sıkılmaya çalışıldığı görülüyor. Tayyip köyünde dün bir evde henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangın, ormanlık alana sıçramış, orman işletme ve itfaiye ekipleriyle söndürme helikopterinin katıldığı çalışmalar sonucu yangın kontrol altına alınmıştı. Eyüp Sultan'da, kontrolden çıkarak aydınlatma direğine çarpan otomobilin sürücüsü hayatını kaybetti. Okmeydanı Hasdal bağlantı yolu Emniyettepe mevkisinde Erkan Soytürk'ün kullandığı otuz dört F S iki bin dört yüz altmış altı plakalı otomobil, kontrolden çıkarak yol aydınlatma direğine çarptı. Aracın motoru çarpmanın etkisiyle yerinden koparak yol kenarına fırladı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrollerde sürücünün hayatını kaybettiği belirlendi. Yol ve çevre güvenliğini sağlayan polisin incelemesi sürüyor. Karaciğer yetmezliği nedeniyle yedi aylıkken Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde nakil yapılan Hilal Korkut, bu yıl kazandığı Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce bölümünde beyaz önlük giymeye hazırlanıyor. Doğumunun kırkıncı gününde yeni doğan sarılığı tespit edilen Korkut, üç aylıkken karaciğer yetmezliği teşhisi konulmasıyla Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde yoğun bir tedavi sürecine alındı. Babasından alınan karaciğer dokusu sayesinde hayata tutunan ve bu yıl Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan on dokuz yaşındaki Hilal Korkut'un hayali, mesleğinde başarılı bir doktor olarak kendisi gibi çocukların hayatına dokunabilmek.
yedi aylıkken canlıdan canlıya organ nakli oldum. Babamdan karaciğer aldım. Ee, karaciğer naklinde, organ naklinde çok önemli bir başarıya imza atan Mehmet Haberal sayesinde hayata tutundum.
Benim tabirimle rektör dedem. E, Mehmet Haberal'ı sürekli rektör dedem diyorum. Konuşma içerisinde de kullanabilirim. Rektör dedem ve ekibi sayesinde gerçekten hayata tutundum. Çok önemli bir bağışı, organ naklini gerçekleştirdi. Bu üniversiteyi kazanmak benim için anlatılamaz bir duygu. Yani havalara uçtum. Hemen rektör dedemin yanına gitmem lazım. Hemen anlatmam lazım. İşte e, çocukluğumdan beri ellerinde büyüdüğüm doktorlarım var. Onların yanına gitmem lazım. Bu sefer hasta değil, sizinle aynı kulvardayım demek istiyorum demek istedim. E, çok inanılmaz tarif edilemez bir mutluluk, tarif edilemez bir sevinç. Ben henüz sanırım anaokuluna başlamamış olmam lazım. Okuma yazmayı ben bilmiyordum doktor olmak istiyorum dediğimde. Çünkü kendimi bildiğimden beri beyaz önlükler içerisinde rektör dedemle, ekibiyle, hemşirelerle, şırıngalarla, serumlarla. O yüzden kaynaklı e, aslında komiktir. İlk başta bebekken beyaz önlük gördüğümde ağlayan bir çocukmuşum. Beyaz önlüklerden çok korkan bir çocukmuşum. Fakat devamında birazcık daha yaşım ilerlediğinde gerçekten çok kutsal bir meslek olduğunu, rektör dedemin yaptığı şeyin insanların hayatına dokunmak, hayatını yönlendirmek olduğunu fark ettim. Onun sayesinde oldu birazcık da. Dediğim gibi okuma yazma bilmiyordum henüz doktor olmaya karar verdiğimde. Birazcık çocukluk hayalim. Çok çocukluk hayalim hatta. Şu anda rektör dedemin izinden e, onun ekibinde olmak benim için çok zor şu an, farkındayım ama en azından karşısına, onun ve ekibinin karşısına beyaz önlükle çıkmayı çok istiyorum. Umarım nasip olur. Yani şu an en büyük hayalim onun karşısına beyaz önlükle çıkmak ve onun izinden gidebilmek. Ben de bir çocuğun hayatına dokunmayı çok isterim. Bir çocuğa umut olmayı çok isterim. Bir çocuğa bir hayat bahşetmeyi çok isterim. Umarım olur. <laughs> Organ naklinden, organ bağışından asla korkulmamalı. Ben e, belki küçük bir örneğim ama benim gibi yaşıtım olan benden büyük abilerim, ablalarım çok fazla örneğimiz var. Organ bağışı hayattır, organ bağışı umuttur, organ bağışı yeniden hayata tutunmaktır.
Aydın'ın Sultanhisar ilçesinde motosikletin devrilmesi sonucu sürücü hayatını kaybetti. Hakan Kudüsoğlu'nun kullandığı motosiklet, Denizli-Aydın Karayolu Salavatlı Mahallesi'nde kontrolden çıkarak devrildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri, sürücünün olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kudüsoğlu'nun cenazesi, Sultanhisar Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Salavatlı devi değil mi? Salavatlı'ya gidiyordu.
Mersin'de atış eğitimi sırasında meydana gelen kaza sonucu şehit olan Özel Harekat Polisi Mustafa Karapınar'ın cenazesi, düzenlenen törenin ardından memleketi Kahramanmaraş'a uğurlandı. Şehit Karapınar'ın Türk bayrağına sarılı naaşı Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü binasına getirildi. Burada düzenlenen törene şehidin annesi Fatma, kardeşi Aleyna Karapınar'ın yanı sıra Mersin Valisi Atilla Toros, İl Emniyet Müdürü Kamil Karabörk, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Ercan Atasoy ile polisler katıldı. Şehidin özgeçmişinin okunmasının ardından dua edildi. Şehidin annesi Fatma Karapınar, oğlunun tabutuna sarılarak gözyaşı döktü.
Cesetler gömülüyor. Sanma ben yaşıyorum sensiz. Ben sensiz yaşamıyorum. Ben de gömüyorlar bugün. Sanma ben hayattayım.
Yerinde say. Tut alın. Selam. Dur.
Törenin ardından şehidin naaşı memleketi Kahramanmaraş'a uğurlandı. Öte yandan şehidin babası Ali Karapınar'ın da özel harekat polisi olduğu ve iki bin on sekizde Mersin'de jandarma ekipleriyle ortaklaşa düzenlenen arama, tarama, pusu ile keşif çalışmaları sırasında kalp krizi geçirerek şehit olduğu öğrenildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal hesabından şehit olan polis memuru Mustafa Karapınar için yayımlandığı taziye mesajında şu ifadelere yer vermişti. Milletimizin başı sağ olsun. Mersin Özel Harekat Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Mustafa Karapınar, atış eğitimi sırasında ağır makineli silahın arızasını gidermeye çalıştığı esnada silahın kazaen ateş alması sonucu yaralanmış, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Şehidimize Allah'tan rahmet, ailesine, kahraman emniyet teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı diliyorum. Şehidimizin makamı Ali olsun. Balıkesir'in Marmara Adası açıklarında dört Ağustos'ta teknesi parçalanmış bulunan ve denizde cansız bedenine ulaşılan yat üreticisi Halit Yukay, son yolculuğuna uğurlandı. Yukay için Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camisi'nde öğle vakti cenaze töreni düzenlendi. Cami avlusunda Yukay'ın ailesi taziyeleri kabul ederken, törene yakınları ve dostları ile oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ katıldı. Yukay'ın cenazesi, kılınan namazın ardından Ümraniye Hekimbaşı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, cenaze törenine çelenk gönderdi. Halit Yukay, dört Ağustos'ta özel teknesiyle Bozcaada'ya giderken kaybolmuştu.
Gerek kederliydi aileyi, Bu zor gününde yalnız bırakmayarak kadir şinaslığınızı, vefanızı, dostluğunuzu gösterdiniz. Helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için son kez helal ediniz.
Teknesi Kapıdağ Yarımadası açıklarında parçalanmış ve yarı batık halde bulunmuştu. Arama çalışmaları sonucunda cesedi yirmi üç Ağustos'ta deniz tabanında tespit edilmiş ve üç Eylül'de çıkarılarak otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na götürülmüştü. D N A testiyle Yuka'ya ait olduğu doğrulanmıştı. Olayla ilgili gemi kaptanı C T tutuklanmıştı. Hava sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği İstanbul'da yağış etkili oluyor. Kent genelinde sabah saatlerinde etkili olan yağışla sıcaklıklarda düşüş yaşandı. Yağmura hazırlıksız yakalananlar, kapalı yerlerde ve çatı altlarında yağışın durmasını bekledi. Toplu taşımayı kullananlar ise duraklarda ve iskelelerde yağmurdan korunmaya çalıştı. Bazı kişiler başlarına tuttukları giysi ve çantalarıyla yağmurdan korunurken, Galata Köprüsü'nde yağışa rağmen balık tutan vatandaşlar dikkati çekti. Yağışlı hava bazı yerlerde trafiği olumsuz etkiledi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü Avrupa yakası yönünde ve T E M Otoyolu Dudullu Kavşağı'nda trafikte yoğunluk yaşanıyor. İ B B trafik yoğunluk haritasına göre kent genelindeki trafik yoğunluğu saat sıfır dokuz otuz beş itibarıyla yüzde kırk yedi olarak ölçüldü.
Adana'da otoyolda şerit ihlali yaptıkları drone tespit edilen tır ve kamyonların sürücülerine para cezası kesildi. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, vatandaşların güvenli şekilde seyahat edebilmelerini sağlamak amacıyla bir beş Eylül'de Pozantı-Tarsus otoyolunun Tekir mevkisinde denetim gerçekleştirdi. Drone'la gerçekleştirilen denetimlerde çok sayıda tır ve kamyon sürücüsünün otoyolda şerit ihlali yaptığı belirlendi. Ekipler, kurallara uymayan sürücüleri kontrol noktalarında durdurup idari para cezası uyguladı. Öte yandan, sürücülere şerit ihlalleri konusunda uyarılarda da bulunuldu. Adana'nın Yumurtalık ilçesinde evinde uyuşturucu bulunan şüpheli tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Yumurtalık İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, uyuşturucu ve uyarıcı madde ticaretinin önlenmesi amacıyla çalışma yürüttü. Bu kapsamda ekipler, Yumurtalık ilçesinde C D'nin evine operasyon düzenledi. Evde yapılan aramada bir kilogram esrar ve ruhsatsız tabanca ele geçirdi. C D gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen C D, çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Öte yandan, ekiplerin ikamette arama yapması ve poşete gizlenmiş uyuşturucu ile ruhsatsız tabancayı bulması, jandarma kamerasınca görüntülendi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde, yol kenarındaki bariyere çarpan otomobilde iki kişi yaralandı. Kazakistan uyruklu sürücünün kullandığı otuz dört B J L sıfır on dokuz plakalı araç, Aspendos Köprüsü mevkiinde kontrolden çıkarak demir bariyere çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçta maddi hasar oluştururken, sürücü ve yanında bulunan kişi yaralandı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla Manavgat Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların durumunun orta seviyede olduğu bildirildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Trafik ekipleri, kazanın meydana geldiği bölgedeki güvenlik önlemlerini artırırken, sürücülere yol ve trafik kurallarına dikkat etmeleri uyarısında bulundu. Kazayla ilgili soruşturmanın devam ettiği öğrenildi.
Serkan abi, sordun mu şeyini?
İzmir'in Buca ilçesindeki su ürünleri halinde, babasının vefatının ardından işin başına geçen Deniz Olataş, balıkçılıkta kadın eliyle fark yaratıyor. Halde kırk dört tüccar ve dört yüz elli balıkçı arasında tek kadın tüccar olan kırk sekiz yaşındaki Olataş, çocuk yaşta babasıyla başladığı balıkçılık tecrübesini sürdürerek sektörde güven sağlıyor.
Baba mesleği doksan beş yılında okulu bıraktıktan sonra direkt babamın yanına geldim. Babamla birlikte otuz yıl, yani babam vefat edeli dört yıl oldu. Onunla birlikte çalıştım. Bu yıl otuzuncu yılım. Babamdan çok şey öğrendim burada. Burada balık halinde işte sen başarırsın, seni ordunun içine sokarım. Ondan sonra sen tek bayan olacaksın burada. Tabii burada iki tane daha bayan arkadaşımız vardı. Ama onlar birisi sağlık sebebinden dolayı kapattı. Birisi de kendi istemediği için kapattı. O da bayağı bir e, buraya etkisi oldu. Bayağı bir şey dokunuşları oldu arkadaşlarım.
Her sabah erken saatlerde hale gelerek özenle balıkları seçip müşterilerine ulaştıran Olataş, "Amacım babamın balıkçılığını yaşatmak" dedi. Halde boksörün kızı ve hanıma olarak tanınan Olataş, kadın elinin balıkçılıkta daha güvenli ve titiz bir çalışma sağladığını vurguluyor. Olataş, balıkçılığın zor yanlarına rağmen işini zevkle yaptığını ve babasının mirasını yaşatmak için çaba gösterdiğini ifade etti. Halde uzun yıllardır birlikte çalıştığı esnaf Osman Akbıyık da Olataş'ı sevilen ve saygı gören bir tüccar olarak tanımladı.
Ondan sonra buraya günler, gün, her gün on binlerce insan geliyor. Ondan sonra babamın sayesinde sen başarırsın, sen yaparsın deyip babamın izinde yürüyorum. Tek sebebim e, bu boksör balıkçılığı yaşatmak. Bir de e, biz aile şirketiyiz zaten. E, erkek kardeşim var, kız kardeşim de var ama bu işi kız kardeşim yapmıyor. O kendisi başka bir firmada. Erkek kardeşim de ara ara buraya gelip bana yardımcı oluyor. Ama tabii ki burada her sabah dörtte gelip e, bu balık, balık camiasında çalışmak bir bayan olarak tabii ki size karşıdan çok zor gelir. Çünkü ama sonuç itibariyle ben çocukluğumdan beri burada olduğum için tabii ki bana zor gelmiyor. Ben zevkle yapıyorum. Bir babam öldükten sonra da onun mirasını burada yaşatmak istiyorum.
Deniz burada büyüttüğü için hiç Deniz'i hanım gibi falan görmüyoruz. Kimisi kızı gibi, bacısı gibi, kardeşi gibi öyle görüyoruz Deniz. Alışverişlerimiz var. Hanıma da diyor, diyen var. Alışveriş yapıyoruz. Babası boksör balıkçılık, Allah rahmet eylesin. Tanınmış bir balıkçıydı. Onun da zaten mirası denize kaldı. Kişiliğiyle, e, esnaflığıyla, her şeyle Deniz götürüyor maşallah babasının izinde.